Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. FIFA serimize bugün de devam ediyoruz. Dördüncü bölümdeyiz. Yine e, Beşiktaş'ı aldık. Bakalım karşımıza hangi takım gelecek. Hemen şöyle oyunumuza başlayalım. Tekrardan hoş geldiniz diyorum. Beşiktaş efsanemize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Umarım bu maç bizim için çok güzel geçer. Ve karşımıza kolay bir rakip gelir diye düşünüyorum. Umarım tabii ki. Evet, takım aramamıza devam ediyor. Birazdan rakibimizi bulacağız. Bakalım hangi rakibimiz karşımıza gelecek. Dördüncü bölümde dört gol bir maç olsun. Net bir skorla yenelim. Ama bakalım tabii ki karşımıza zorlu bir rakip gelmezse. Şöyle bulamadı. Bir daha arayalım. Umarım bulur. İnternet bağlantımızda herhangi bir sorun yok. Oyuncu kalmadı FIFA'da ve buldu, evet. Evet. Ramon Motta. FIFA'da oyuncu yok derken birden rakibimizi bulduk. Ve mükemmel bir gol attık gerçekten. Ramon Motta ile. Bakalım karşımıza hangi takım geliyor.
Welcome to E A Sports Live Coverage of Ease.
Wolfsburg geldi arkadaşlar.
Today it's Besiktas against Wolfsburg. The cup is coming soon.
Ve maç başladı.
They need to get the result to make sure that they're in it. Here's your commentary team, Martin Tyler and Alan Smith.
Şöyle üçüncü bölümdeki arkadaş gibi pası dayalı bir oyun yapalım.
Exciting times. The cup window is opening soon, so all the teams will be looking to move up to qualify.
Ne kadar başarılı olacağız.
Yeah, everybody will be trying to get to a point where they'll be confident and playing well entering that cup window, starting now.
Normalde arkadaşlar her gün bir video yüklüyordum ama bazı işlerimden dolayı
Luis Gustavo.
video yükleme gecik gecikleşmeye başladı yani.
Good challenge.
O, bu yüzden de kusura bakmayın. Çıkma oyundan. Oyundan mı çıkacak acaba yoksa taktik değişikliği yapacak büyük bir, büyük bir ihtimal. Ve bekliyoruz.
Time to get the ball in.
Evet.
Here's the chance. It's a decent effort.
Aman aman aman. Sakin.
Skimming over the crossbar.
Şöyle bir oyun başlatalım.
Sosa.
Cenk Tosun. Her zamanki gibi gidiyor. Cenk, Cenk, Cenk.
Here's the shot.
Korner.
There's a corner for Beşiktaş.
Cenk Tosun'la gole çok yaklaştık arkadaşlar. Frey kullandı.
And he's headed it goalwards.
Kafa kaleci.
The goalkeeper able to deal with that quite comfortably.
Almanya'nın güçlü ekiplerinden Wolfsburg'la maçımız devam ediyor arkadaşlar. Gerçekten Wolfsburg küçümsenecek bir takım değil.
Kevin De Bruyne. Vieirinha.
Kesinlikle.
Perisic. Kevin De Bruyne.
Kevin De Bruyne özellikle.
And it's back to him again. Oh, got to be. That is a fantastic goal.
Evet. Spikerin de dediği gibi gerçekten fantastik gol.
Early. Look at the net bulging. First time finish, hit with real power.
And the score is one nil.
Bu arada arkadaşlar online olduğu için oyun, pardon orijinal olduğu için yeni transferler kendisini otomatik güncelliyor.
Perisic. Andre Schürrle.
Örneğin e, Andre Schürrle gibi.
Chance for the cross.
Arkadaş çok sağ sol yapıyor.
It's an excellent break here because he's got support. De Bruyne, great chance. Still in play here.
O kadar da değil. O kadar da değil.
Andre Schürrle.
Bu arada klavyede oynadığım için hani zor oluyor. Çok sağ sol yapamıyorum ben de. O yüzden bir sıkıntımız var.
Good movement to get to it. Well, he has got some support to his right. He's looking for the cross.
Orada dur.
Diaz. And he goes for goal! Threw himself in Good block.
Kendini feda etti resmen.
In with a chance. And now they've got a corner on the attack again, the team that's leading by one goal.
Corner. Demba Ba.
Showing it's a physical game when it's a fair one too, and that's a great challenge.
Orada kurtarırsaydık topu gerçekten büyük bir atak olacaktı arkadaşlar.
Vieirinha. Well, played it into the wide area there, played it well.
Demba Ba. Offside olması lazım o.
For sure is a goal kick. And here it is again, Schürrle's goal.
Olmadı. Andre Schürrle.
Demba Ba.
I'd like to welcome the Kruger family who've travelled to today's game all the way from Potchefstroom in South Africa.
Andre Schürrle.
So enjoy the match.
Brilliant opening. Here's the chance.
Oo, oo.
And he scores.
A goal from Schürrle, and that's wonderful.
Şurada attı.
Wonderful technique to just feather it into the back line.
Gerçekten wonderful teknik.
Well, that has made it two nil.
Demba Ba.
Here comes the cross.
Vur oradan.
Volley.
Oo.
Still a chance.
Oo.
Still a save.
Vur.
Dangerous moment.
Oo, kaleci devleşti adeta.
They're going to have to defend it.
Gökhan Töre benim adamım ya.
Tries his luck.
Serdar Kurtuluş.
Very good piece of blocking.
Vur.
In with a chance.
Hadi be. Kaçmaz bu gol. Oyun internet bağlantısından dolayı kopabiliyor arkadaşlar. Bazen de serverlardan dolayı. Yani donmalar yapabilir.
Where you want to try and get control in midfield, and they've got the ball.
Kasma yapabilir. Bu yüzden kusura bakmayın şimdiden. Yani sistemimle alakalı olan bir sorun değil kesinlikle.
Got the ball back. Bar.
Demba Ba, Cenk Tosun. Oo, faul, sarı kart.
Possibly.
Sarıyı çıkar hoca.
Yes.
Hoca sarıyı çıkar.
And that's going to mean a booking for the player.
Çok iyi, çok iyi. Çok iyi.
Oh, without question, it was not the best of challenges.
It was a good interception in his own defensive zone.
Kevin De Bruyne.
Now, here is a chance for them. Got to be. He's done it.
Oo! Wolfsburg şov yapıyor adeta ya.
It was a wonderful watch, that goal.
dört gollü maç dedik, üç sıfır oldu.
Well, defenders just stood booted to the spot on the edge of the box, and what a poor one to concede.
Hı.
That's a good lead. Three goals to nil. Perisic.
Adam sanırım gamepad oynuyor ve hareketler yapabiliyor.
He's got space. He's gone for goal.
Here's the shot. Still in play here. Oh, he's failed to hit the target.
O kadar da değil yani. Şöyle oyunu bir başlatalım arkadaşlar. İlk yarıda üç gol yedik.
Referee has communicated to the fourth official there'll be five added minutes. Fry.
Gerçekten. Hadi Cenk Tosun ya. beş dakika uzatma var.
Good challenge here.
Hadi Demba Ba yapma yu, o gol kaçmaz ama.
In every aspect of the game, and certainly going for the shot there, the conditions were against him.
O gol kaçmaz ama.
Yeah, the ball is like a bar of soap and uh, just skidded off his foot.
Bu kadar olmaz. Aldı at dedim yani ya. Resmen aldı at dedik. Bu gol kaçmaz ya.
So they're gonna have to build from the back, from the goalkeeper, who
İlk yarı üç sıfır bitiyor arkadaşlar.
And that's the referee signalling for half-time, blowing his whistle, and it's
Çok üzgünüz gerçekten.
Ladies and gentlemen,
three nil here at half-time.
Beklenmedik bir skor oldu bizim için.
Credit the officials, credit the players for putting on such a
enjoy the game.
İkinci yarıya başlayalım.
good show in the first half in atrocious conditions, really. It's certainly not been an atrocious game.
No, we've almost forgot about the conditions, haven't we? With what we've had to, to talk about and to admire out there. Let's hope for more of the same after the break.
Şöyle Mustafa Pekdemir'i alalım şuraya. Nerede o? Pekdemek. Pekdemek şov yapsın.
This could be a very long second half for the side that suffered in the first.
Yapabiliyorsa eğer.
And stepping in just to defuse this, referee Heribert Almeyer.
Sarı kart.
Out comes the yellow card from the referee.
Sarı kart, sarı kart, evet.
Many in this ground surprised about that.
Atiba sarı kart görüyor arkadaşlar.
I think it was a foul.
Görmese daha iyiydi tabii ki.
Andre Schürrle.
Her top şuraya gidiyor ya.
And he goes for goal! That's more like the goalkeeper we know than the one we've seen for the majority of this game.
Yeah, he's been a bit hesitant. His handling's not been good, but all came back to him then.
Nagbe.
Knoş.
Diaz. Kevin De Bruyne.
Kevin De Bruyne.
And they play it wide now. Luis Gustavo.
Araya girdik.
Diaz keeping the ball, just looking for an opportunity maybe to quicken the tempo and get in at goal. Bar.
Demba Ba. Abi yapma Demba Ba.
Ronaldo. Luis Gustavo. Arnold. Very good passing from this team. It's a good chance now to cross.
Tut onu. Tut onu.
Ricardo Rodriguez. You can understand his eagerness to try and get in.
Offside.
They're holding a high line, but he's offside.
Şöyle offside'ı başlatalım. Ramon, Motta, Demba Ba. Offside mı?
It will be a free kick.
Free kick verdi.
Arnold.
Arnold.
Diaz.
Bari bir gol atalım ya.
He can cross it now.
Ezici bir şekilde yenilmeyelim.
Here he is with a chance. And here's the shot. Getting set.
Defans araya giriyor. Evet, yine Motta.
The corner.
Motta da çok iyi oynuyor.
Takes the shot off. He might be needed again, the goalkeeper.
Mustafa yürü. Mustafa Pek demek.
Didn't hesitate, did he, with that challenge?
Mustafa Pek. O faul, faul hoca.
Maximilian Arnold.
Hocanın umurunda değil.
In midfield, they've got it back via an interception. Opportunity here.
Mustafa, ay yapma bunu.
The shot, and not a bad effort.
No, not bad, but uh,
İki oldu ya. Bu nedir ya?
yeah, well, you would hope that he, he can work the keeper there.
Bugün talihsizlik var üzerimizde. Talihsizlik.
Kevin De Bruyne.
Resmen talihsizlik var. Kaleciyle karşı boş kale ya neredeyse.
Vieirinha.
Ersan Adem Gülüm.
Demba Ba. Vieirinha. The target is Schürrle.
Ben arkadaşlar şunu da yapmıyorum. Şunu da belirteyim, şimdi aklıma geldi de.
Great opportunity. Well, he had to go.
E, bu arada gol yedik.
That's a brilliant goal. Well taken.
Yine şurada attı. Şunu da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Aklıma gelmişken ve gol izlerken.
That is another goal for him. He has scored with every shot he's put on target today.
Hani bazı kanallar vardır, oyun kanalları, e, video çekerler ama sadece kazandığı maçları koyarlar.
Yeah, these contacts come to him all too often, but he's having a field day out there.
E, bu da çok iyi oynuyormuş görüntüsü elde etmelerine ne sebep olabilir arkadaşlar.
Well, this is an inexplicable scoreline, really, given the nature of the two teams.
Hani ben giriyorum FIFA'ya, direkt gördünüz zaten, e, o takım arama bölümünde videoyu başlattığım zaman Hani direkt karşıma gelen takımla oynuyorum ve direkt koyuyorum kanalıma arkadaşlar.
Demba Ba.
Yensek de yenilsek de on tane gol de yesem, on tane gol de atsam arkadaşlar ben koyacağım yani illa. Hani bazı kanallar sadece kazandığı maçları koyabiliyor.
Sebastian Jung.
Ben öyle bir şey yapmıyorum.
Arnold.
Bunu da siz değerli takipçilerimize hani belirtmek istedim
Ricardo Rodriguez. Perisic. Well, everyone knows he's the playmaker, so if you're given the ball by him, you've got to give it back to him, and that's what they've done.
yeri gelmişken. Dördüncü bölümde dört gollü bir maç bekliyorum dedik ama yeniliyoruz.
Here's the shot. Oh, well, I can't believe that.
Out.
With just the goalkeeper to beat, it's never as easy as it looks, but really that was a great chance.
Şurada gerçekten çok iyi oyuncu.
So far wide.
Wasn't it just? I don't know what happened there, whether he took his eye off the ball, took it easy.
Wolfsburg nokta transfer yaptı diyebilirim.
What a class.
Came in with a challenge. Well, that's gone back to him. Great chance.
Gökhan Töre gol.
Tries his luck. And that has reduced the lead, but there's still a long, long way to go.
Gol. Al topu, al topu, al topu, al topu al. Töre topu al. E dört bir oldu.
And that was a truly fabulous goal.
Well, the keeper, quite rightly, is disgusted with his defenders because they've just not helped him out there.
Bir gol atmış olduk en azından.
And the goals are tumbling out of this match, four one. He's won possession. Bar.
Foul.
That will be a free kick.
Naldo sarı kart.
That's going to be a yellow card for this player.
Can't have any complaints.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Devam. Deme be. Aa, çok açtı topu.
Out for a throw and uh, over the touchline. Vieirinha. And that little deflection has sent the ball over the touchline. And very confident to get the game moving again. Perisic.
Maçta son beş dakika.
Now that's a throw. Perisic. Ricardo Rodriguez.
İşte dört gol, dört gol atalım dedik, dört gol yedik. Çok iyi.
And look at the clock now, three minutes to go. This could be a chance.
Offside, offside, offside.
Got to time his run a little better than that, trying to get in behind the defender.
Var mı offside? Evet, offside. Pas vermekte geç kaldık.
Well read by the defender to intercept. Andre Schürrle.
There will be an extra five minutes of added time.
A lot of stoppages. Five added minutes.
beş dakika uzatma.
Perisic. Kevin De Bruyne. In a goal. And here's the shot. Dives away the keeper to keep it out.
Engelliyorsun ama. Jung'a bak sen, engelledi bizi.
Naldo. Andre Schürrle.
Hadi. Korner.
Looking to take the corner quickly.
Sanırım son, son atak olacak bu arkadaşlar. Ve maç bitiyor arkadaşlar, evet.
Final whistle.
Dördüncü bölümde dört gol bir maç olsun dedik ama dört gol yiyen biz olduk.
Well, it is the sweaty time for the management here.
Kısmet değilmiş. Elimizden geleni yaptık arkadaşlar.
Because another defeat, relegation looks not even a possibility.
Umarım bir sonraki maçlarda bunun intikamını acı acı olarak alacağız.
Yeah, this is where the manager's got to earn his salt, and so have the players, but uh, they didn't do that out here today.
Gerçekten Schürrle mükemmel top oynadı. Rakibimiz de gerçekten iyi bir maç ortaya koydu. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım bir sonraki videolarda dediğim gibi daha iyi bir performans ortaya koyabileceğiz. Eğer siz de oyun bizim işimiz diyorsanız doğru adrestesiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.